Selamun aleyküm arkadaşlar. on sekiz Şubat iki bin yirmi bir. Bu arada cümlemizin kandili de mübarek olsun. Sabahın üçü karda buzda çalışmaya devam. Selam olsun tüm emekçilere. Emekçiler çalışıyor. Bütün emekçi arkadaşlarımıza selam olsun. Selamun aleyküm. Evet, burada da bir emekçi kardeşimiz var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Yaşar abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyi Allah'a şükür Yaşar abi.
Emekçi arkadaşlara, kardeşlere ne diyorsun, ne mesajın var?
Emekçi arkadaşlarım ve meslektaşlarım için ee, yani zor. Arkadaşlar zor yani. Karda buzda çalışmak çok zor. Yani alın terinden ekmek kazanmak için eksi beş, eksi on.
Eksi on iki gösteriyor şu anda.
Şu an eksi, eksi on iki mi Yaşar abi?
Evet, arabaların
Yani eksi on ikide yani mikserlerimiz, kullanmış olduğumuz mikserlerimiz bile donuyor yani.
evet donuyor, bayağı zor.
Ee, evet.
Ben görüyorum, takip ediyorum, bayağı zor.
Vanalarımız donuyor. Yani yıkıyoruz, ediyoruz, çalışmaya devam ediyoruz. E, işimiz de bu. Yapa, yani yapacak olduğumuz bir şey de yok. Ama buradaki bütün meslektaş, şoför, uzun yol şoför arkadaşlarıma selamım var.
Emekçi arkadaşlara da selam gönder.
Emekçi arkadaşlarıma da selamımız var.
Bu arada Regaib kandilimizi de kutla.
E, bu arada Regaib Kandilimiz de mübarek olsun arkadaşlar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ ol Yaşar abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol Yaşar abi.
Allah yolunu açık etsin.
Sağ ol Yaşar abi.